Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömür. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars şampiyonluk mücadelesini oynayacağız. Daha önce hiç oynamadım. Bunun ikinci bölümü de gelecek, o yüzden eğer kazanırsak tabii ki de. Ve öncelikle ikinci hesabımda nasıl olduğunu göreceğiz. Sonra birinci hesabımda oynayacağım arkadaşlar. Hangi oyuncuyla oynasam, kuşatma, haritaya bakalım. Bence burada Jesse güzel olur. Yani olabilir, tam olarak şey yapamıyorum da. Hangisini seçsem acaba? Edgar adamdır ya. Tamam, böyle iyiyiz. İnşallah yeneriz bu maçı da. Rahatça kurtuluruz. İlk maçımızdan yenilirsek gerçekten çok büyük moral kaybı olur. Ve şu anki takım arkadaşlarım gerçekten çok kötü. Barley, Barley, Barley ne yaptığı belli değil. Gerçekten inanılmaz. İkisine de gittim. İkisine de, oha! İnanamıyorum ya. Ya sen geri zekalı mısın ya? Ya sen geri zekalı mısın ya? Ya beyinsiz misin ya? Ya oynamayı bilmiyor ya. Ya takım arkadaşlarıma bak ya. Allah belanızı versin sizin ya. Ya niye orada, niye orada bekliyorsun ya? Ya böyle bir şey görülmemiştir ya. Saçma salak yenildik ya. İlk oyunumuzdan yenildik ya. Ya inanamıyorum ya. Başlarım oynayacağınız oyuna ya. Ben daha önce böyle bir şey görmedim ya. Salak mısınız ya? Yemin ederim keşke bunları şikayet etme olsa ya. Bu ne saçma ya. Saçma sapan oyuncular bana geliyor ya. Bu da benim. Ya moralim bozuldu yemin ederim. Çok pis moralim bozuldu ya.
Tamam tamam, gelmiyor bu salaklar. Sen kimsin lan öyle bir şey yapacağım, ben de yaparım. Hayırdır? Al. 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 Çok iyi. O bizimkine vuruyor. Bizimki... Oha, ne oluyor? Bombardıman oldu az önce. Benim taret oradan hiçbir şey öldürdüler ya. Oo, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ya taret öldürdü bile ya. Biz öldük. Siz savunun. Adamsınız lan siz. Adamsınız lan. Hadi Rosa, hadi Rosa. Rosa öl. Rosa ölmesi lazım. Oh, çok iyi. Hadi beş bir, beş bir, beş bir ben de gelin. Ya az öncekine moralim bozuldu yemin ederim. Oo, bunlar ne? Bunlar ne? Bomboş bırakmışlar ve kazanacağız büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle artık kazanacağız sonunda. Yes be. Yani tabii ki de daha belli tam değil de. Tam belli değil. Hadi çok güzel. Çok güzel. Bu son şansımız. Aha. Sakın. Sakın dedim. Sakın dedim. Sakın dedim. Hayır. Ne olur patlatın onu. Lan patlatın onu. Yes be. Bunu gördüm ya dedim herhalde öldükçe mükemmel ya. İşte bu. İşte bu. Çok iyiydik. Altın yağmur devam ediyor bu arada. Bu beni çok şaşırttı. Arkadaşlar devamını ya YouTube canlı yayınında ya da Nona Live canlı yayında yaparım. İzlerseniz çok iyi olur. Çok iyi ya. Koş antoloji. Aa, bu adam tek mi oynuyor lan? Takım arkadaşlarını kaybetmiş. Hayır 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 hayır. Öleceğim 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 öleceğim. Koşu yoluna attın değil mi? beş dört. Bunlar iki kişi mi oynuyor? Biri geliyor diğeri gelmiyor. Birer birer geliyorlar. Ne ilginç oynuyor lan bunlar.
Direkt şuraya katarım. Abo! Ne oldu lan az önce orada? Abo. Bu arada aksesuarım hiçbir işe yaramıyor ya. Aha çok iyi. Keşke diğer aksesuarı seçseydim. İşte buna yarar. İşte buna yarar demiştim. Çok iyi şu an. Aha attım. Lan be. Abi bu niye böyle yapıyor ya? Allah. Donmadım hayret. Hadi. Oo, taretim bayağı iyi vurdu. Bu son. Eğer alırsak kesinlikle kazanmış oluruz zaten. Hadi. Hadi gelme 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 gelme. Bir vuruş hadi. Bir vuruş işte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu be. Hayır. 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 İşte bu. Kazandık be. Kuşatma. Kuşatmanın yarısı bitti diyebiliriz. Hadi. Vur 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 vur. İşte bu be. İşte bu ya. Hadi be. Hızlıca hazır ver ya. Arkadaşlar gerçekten yani kuşatmada Penny. Penny burada çok iyi. Rakip de az önce birazcık şey yapmıştı da. Hadi lan. Hadi. Bu ne? Oha. Hadi. Tamam. Hayır. İkinci elden yenilmek istemiyorum. Öl. Öl geber.